Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerin Peygamber Efendimiz'e neden ve hangi hikmetlerle indirildiğini anlatıyoruz. Her videoda bir sureyi ele alıyor, sırasıyla tüm sureleri anlamaya çalışıyoruz. İyi seyirler. Hac Suresi. Allah İbrahim peygambere şöyle buyurmuştur. İnsanlar arasında haccı ilan et. Yaya olarak ve uzak yollardan gelerek sana ulaşsınlar. Gelip burada Allah'ın adını ansınlar. Kurbanlarını Allah rızası için kessinler ve sonunda pislikten arınarak onun evini tavaf etsinler. Adını İbrahim peygambere Kabe'yi ziyaret emrinin geçtiği 27. ayetten alır. Bu sure hem Mekke'de hem Medine'de inmiş ayetleri içinde barındırır. Çünkü konusu hem bireyin kalbine hem de toplumun yapısına dokunur. Sureye güçlü bir uyarıyla başlanır, kıyamet yakındır. Ve o gün dehşet insanları öylesine sarar ki her emzikli kadın çocuğunu unutur, her hamile kadın çocuğunu düşürür. İnsanlar sarhoş gibi davranır ama aslında sarhoş değildirler. O Allah'ın azabının şiddetidir. Sure boyunca tekrar tekrar hatırlatılır ki Allah bir tektir ve her insan öldükten sonra dirilecek, hesabını verecektir. Bazıları hiçbir bilgiye sahip olmadan Allah hakkında tartışır. Şeytanın peşinden gider. Fakat Rabbimiz hatırlatır. Ölü toprağa yağmurla can veren kimdir? Elbette Allah'tır. O halde ölüleri de diriltecek olan O'dur. İnkar edenler sadece inkarla kalmazlar. İnsanları Allah yolundan da saptırırlar. Hac gibi kutsal bir ibadeti bir eğlenceye, bir panayıra çevirmişlerdir. Oysa hac, Allah'a yaklaşmanın, tevhide yönelmenin, insanları barış ve kardeşlik etrafında birleştirmenin en derin yoludur. Kurban kesmenin asıl anlamı da burada yatar. Ne eti Allah'a ulaşır ne de kanı. Allah'a ulaşan sadece kulun kalbindeki takvadır. Saygıdır, teslimiyettir, Allah'a olan yakınlıktır. Surede zulme uğrayan müminlere ilk defa savaş izni verilir. Ve şu çarpıcı gerçek bildirilir. Eğer iyiler kötülere karşı koymazsa, camiler, manastırlar, kiliseler, havralar hepsi yıkılır gider. Bu sadece Müslümanlara değil, bütün inananlara sahip çıkmanın ilkesidir. Devamında peygamberlere yapılan düşmanlık hatırlatılır. Nuh peygamberden bu yana gelen bütün elçiler aynı inkarla karşılaştılar ve zamanla bu inat eden kavimler helak edildi. Bu helak olmuş şehirlerin kalıntılarına bakanlar ibret almalıdır. Sure insanların iki büyük sona doğru yürüdüğünü bildirir. Bir grup inançla, güzellikle cennete ulaşır. Diğer grup inkarın peşinden alçaltıcı bir azaba gider. O gün her şeyin sahibi yalnız Allah'tır. O hükmünü verir ve kimse haksızlığa uğratılmaz. Hac suresi sadece bir ibadet çağrısı değildir. Kalplerimize takvayı yerleştiren, insanı sorumluluğa, barışa, tevhide ve ahirete hazırlayan bir sesleniştir.
Bu sesleniş her çağda, her insana bir uyarıdır. Yolun sonunda O var ve O her şeyi en iyi bilendir.